Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Facebook'un yenilenen adıyla Meta'nın pikseli nedir? Facebook pikseli ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Bunların üzerinden geçeceğiz. Aslında bu videoyu çekerken size bir sunum hazırlamak istedim. Canva'da sunum yapayım derken o muydu bu muydu derken en son bununla alakalı bir blog yazısı yazmaya karar verdim. Ve video anlatımını A iki A Dijital blog üzerinde, blog yazısının üzerinden yapacağım. Sizlerle beraber bu videoda adım adım Facebook pikselini siz de bu videoyu izleyerek öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu video tamamlandığında bu makalenin tam buradaki giriş bölümüne de bu videoyu eklemiş olacağım. Video içinde video Inception gibi oldu. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Facebook Pixeli nedir? Size birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Söylediğim gibi artık onun yeni bir adı var. Facebook Meta çatısı altında birleşti. Instagram, WhatsApp, Facebook bütün ürün gruplarını tek bir Meta çatısı altında birleştirdi. Bu birleştirmeden sonrasında Facebook Pixel'in adı Meta Pixeli olarak değişti. Ama biz ona hala Facebook Pixeli diyoruz. Eskiden beri kullananlar onu bu şekilde biliyor. Peki ama nedir bu Facebook Pixeli? Arkadaşlar Facebook Pixeli Facebook'un yani Meta'nın reklam verenlere sunduğu, reklam verenlerin internet sitesindeki olayları ölçebilmelerini ve bu olaylara göre teklifler verebilmelerini sağlayan analitik bir araç arkadaşlar. Bu Facebook Pixeli sayesinde internet sitemiz içerisindeki olayları ölçebiliyoruz. İnsanların bizim sitemizde sepete ekleme yapmasını, bir ürünü incelemesini inceleyebiliyoruz ve bu olaylar için Facebook'ta dönüşümler amacıyla reklamlar oluşturabiliyoruz. Daha önceki videolarımdan bir tanesinde Instagram içerisinden mi yoksa Facebook Business Manager içerisindeki reklam yöneticisinden mi Facebook reklamları verilmeli diye bir video sizlerle paylaşmıştım. Burada eğer ki bir internet siteniz ve pikseliniz varsa mutlaka Facebook reklam yöneticisini Business Manager içerisindeki alanı kullanmanız gerekiyor demiştim. İşte Facebook pikselini bu videoda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Facebook pikseli Facebook'un reklam verenlere sunduğu analitik bir araçtır ve web sitesi sahipleri Facebook pikselini sitelerine yükleyerek kullanıcıların sitelerindeki hareketlerini takip edebilirler ve bu verileri Facebook reklam kampanyalarını optimize etmek için kullanabilirler. Peki ama Facebook Pixeli ne işe yarıyor arkadaşlar? Pixel web sitemizi ziyaret eden kullanıcıların demografik bilgilerini, onların hangi sayfalara gezdiklerini, hangi linkleri takip ettiklerini ve buralarda ne kadar süre kaldıklarını, hangi olayları, eylemleri gerçekleştirdiklerini takip etmemize ve bu olaylar için doğrudan reklam vermemize yarıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra Facebook Pixeli sayesinde internet sitemizi ziyaret eden insanlara yeniden reklamlar yapabiliyoruz. Biz buna literatürde, dijital pazarlama literatüründe retargeting, yeniden pazarlama, remarketing kampanyaları diyoruz. Yeniden hedefleme ve yeniden pazarlama. İşte bu kampanyaları da Facebook pikselleri sayesinde yapabiliyoruz arkadaşlar. Facebook Pixel'in bir diğer özelliği ise kaydettirdiğimiz, oluşturduğumuz bu hedef kitleler sayesinde diyelim ki internet sitemizi son otuz gün içinde ziyaret eden kullanıcılar ve bunlara benzer kullanıcılar oluşturmamıza izin veriyor. Lookalike hedef kitleler başka bir videomuzun konusu olsun. Bunu çok detaylı bir şekilde bu videoda paylaşmayacağım. Ancak Facebook Pixeli sayesinde internet sitemizdeki belirli Olayları yapan kullanıcıların belirli bir periyottaki bölümlerini kaydederek diyelim ki son doksan gün içerisinde A iki A dijital nokta com'a gelenler lookalike özelliğiyle de ona benzer dört yüz bin kişi, Türkiye'de beş yüz bin kişi oluşturabiliyoruz. Bu da Pixel'in devasa özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi örnek bir Facebook Pixel ekran görüntüsü var. Ben bunu Levi's nokta com nokta tr'den aldım. Hemen sizlerle beraber bir Levi's nokta com nokta tr'ye tekrardan girelim arkadaşlar. Ee, burada bir ürün incelemiştim. Bu ürünü beraber bir inceleyelim. Bu video hazır blog yazısı değil. Şimdi neler yapabiliyorsak bir gösterelim. Şimdi Pixel Helper eklentim benim yüklü. Bu sayfayı yeniden yüklüyorum. Pixel Helper'a da videonun alt tarafında yazının sonunda değineceğim. Hemen bir olay yöneticisine tıklıyorum. Levi's'ın sitesinde yedi tane olay, e, Pixel tarafından tetikleniyor. Bu şu demek arkadaşlar. Bu sayfada şu an üç farklı I D'de Pixel çalışıyor ve bu sayfayı benim görüntülediğim, ek olarak bu sayfadan bağımsız benim burada bin beş yüz liralık bir ürünü incelediğim ve bu ürünün I D'sinin bu olduğu bu piksel tarafına Facebook'a gönderiliyor arkadaşlar. Yani Aytekin Aygün'ün Levi's'ta bin beş yüz liralık bu ürünü incelediğini şu an Facebook Pixel sayesinde Levi's biliyor. Ve ben burada bir sepete ekleme olayı gerçekleştirirsem arkadaşlar, pikselleri çalışıyor mu <laughs> hemen bir kontrol ettim. Gördüğünüz gibi benim bu bin beş yüz liralık olayı, hedefi, ürünü sepetime eklediğimi de piksel ölçebiliyor arkadaşlar. Bu olaylar işte bu şekilde çalışıyor. Şimdi burada zaten yazıda da Facebook Pixel olayları nedir diye sizlerle paylaşıyorum. Az önce ben size ürün görüntüleme ve, e, sepete ekleme olaylarını gösterdim arkadaşlar. En sona kadar gidersem bu alışveriş olayıyla tamamlanıyor. <laughs> Oraya kadar gidemiyorum şu an. İlk yaptığım olay da bir içerik görüntülemesiydi. Burada Levi's'ın bir içeriğini görüntüledim arkadaşlar ve Pixel bu verileri alıp Facebook'a gönderdi. Bu Pixel verileri sayesinde bizler de Facebook'ta, e, reklam kampanyalarımızı bu amaçlar için optimize edebiliyoruz. Pixel gerçekten mucizevi bir şey arkadaşlar. Ek olarak da ben burada bir de sayfa görüntülemesi olayı yaptım. Bakalım o burada var mı? Evet, burada standart olayların içerisinde bulamadım ama bu olayı da ilk girdiğim zaman yapmış oldum arkadaşlar. Facebook'un piksel olayları bunlar. Alt tarafta ödeme bilgisi ekleme, sepete ekleme, dilek listesine ekleme, kayıt olma, iletişime geçme, ürün kişiselleştirme, potansiyel müşteri alışveriş planlama, arama yapılması, deneme başlatılması, abone olunması gibi örnek piksel olayları mevcut. Buradaki olayları bu şekilde Facebook Pixel sayesinde takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Facebook Pixel nasıl oluşturulur, nasıl yüklenir birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Aslında buraya adım adım nasıl oluşturulacağını da göstermek istedim ama benim hesabıma girdiğimde elli tane piksel göründüğü için oraları tek tek kırpmakla uğraşmak yerine hemen bir göstermek istiyorum buradan. Facebook üzerine bir reklam hesabına bunun oluşturabilmeniz için sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Reklam yöneticisine girdiğiniz anda buradaki olay yöneticisine geçtiğinizde bir artı butonu karşınıza çıkıyor ve buradaki artı butonundan yeni bir piksel oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Piksel oluşturma ekranı karşımıza bu şekilde çıkıyor. Facebook bize hangi olayları takip etmek istediğimizi soruyor. Web mi, uygulama mı, çevrim dışı mı, offline olayları da pikselle takip edebiliyorsunuz. C R M üzerinden mi data almak istiyorsunuz? Bunu seçtikten sonra burada genelde web seçiyoruz biz.
Ondan sonrasında pikselimiz için bir isim oluşturmamızı istiyor Facebook Meta bizden ve pikselimize isim oluşturduktan sonra bizim için C M S örnekleri gösteriyor. Diyor ki sen WooCommerce WordPress kullanıyorsan bak kardeşim bu eklentiyle pikselini yükleyebilirsin. Veya Shopify kullanıyorsan benim bu eklentimi uygulamam sayesinde Shopify pikselini yükleyebilirsin şeklinde Facebook bize adım adım gösteriyor. Burada bir ek video sizlerle paylaşıyorum. Konunun içerisinde, e, videomuz var YouTube'da. E, daha önce bunu paylaşmıştık. WooCommerce tabanlı internet siteleriniz veya WordPress sitelerinize Facebook Meta Pixel'ini sadece I D üzerinden nasıl entegre edebileceğinizi size bu videoda adım adım anlatıyorum. Bu videoyu izleyerek WordPress ve WooCommerce için kurulum yapabilirsiniz. Diğerlerinin Allah yardımcısı olsun. Biz bizim kanalımızda WooCommerce'e, WordPress'e sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, burada bir ilerleme adımları var. Dediğim gibi şuradaki yeşil alana tıkladıktan sonra, e, şurada işaretlediğim alan yeni bir piksel oluşturun bölümüne tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında web'i seçiyoruz. Web'i seçtikten sonra pikselimize isim veriyoruz. Pikselimize isim verdikten sonra da alt tarafta size paylaştığım gibi C M S entegrasyonlarından birini seçip piksel sitemize yüklüyoruz ve pikselin çalışıp çalışmadığını da burada Levi's'ın sitesinde incelediğimiz Pixel Helper eklentisi sayesinde kontrol edebiliyoruz. Bunu da yakın zamanda bir videoda sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bunu Chrome'a yükledikten zaman, yüklediğiniz zaman, Chrome tarayıcınıza yüklediğinizde herhangi bir piksel yüklü internet sitesinde hangi olayların nasıl tetiklendiğini inceleyebilirsiniz. Bakın Trendyol'a giriyorum. Pikselim Trendyol'da da aktif olacak şimdi. Hemen bir yeniden yükle diyelim. Piksel'e bir izin verelim. Gördüğünüz gibi şu an benim burada Trendyol'da da bu ürünü görüntülediğimi, bu ürünün I D'sinin bu olduğunu, butiğinin kadın casual adult olduğunu ve bununla alakalı ürünün fiyatının yedi yüz elli dokuz doksan olduğunu adım adım Trendyol'da benimle beraber ölçebiliyor ve bu ölçümleri Facebook'a gönderiyor. Sepete eklediğim zaman gördüğünüz gibi bir add to cart olayı tetikliyorum. Sepete ekle olayı tetikliyorum ve bu olay gördüğünüz gibi piksel aracılığıyla Facebook reklam yöneticisine gidiyor arkadaşlar. Peki orada ne oluyor? Bunu da videonun içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi Pixel Helper'la bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında bu olaylar olay yöneticisi dediğimiz bir yere gidiyor ve olay yöneticisinde günlük olaylar bu videodaki ekran görüntüsüne koyduğum şekilde karşınıza çıkıyor. Bu gerçek bir hesaptan alındı. Türkiye'deki yerli altyapılardan birini kullanan bir hesabımızdan alındı ve burada olayların çeşitleri, nitelikleri ekran görüntüsünde bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Herhangi bir günde on beş yirmi bin civarında, on beş bin bandında ortalama bu sitede olay gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Ve bu olaylara baktığım zaman son yirmi sekiz günlük veride bu pikselin iki yüz yedi bin kere içerik görüntüleme olayı tetiklediğini ve yüz kırk üç bin kere sayfa görüntüleme olayı tetiklediğini, beş bin kere sepete ekleme ve dört yüz kırk kere de alışveriş tetiklediğini görebiliyorum arkadaşlar. İşte bu site üzerindeki olaylarda Facebook reklam yöneticisine, onun içerisindeki olay yöneticisine bu şekilde akışa gidiyor arkadaşlar. Bu videoda sizinle birlikte ilk kez denediğim bir formatta blog yazım üzerinden Facebook Pixeli nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır bunların üzerinden geçmeye çalıştım.
Pikselin nasıl yükleneceğini size e, blog yazısı tarzında adım adım göstermeye çalıştım. Ek olarak da e, Pixel Helper sayesinde pikselin olaylarının nasıl tetiklendiğini, çalışıp çalışmadığını, siteler üzerindeki aktivasyonunu ölçebileceğinizi sizlerle paylaştım. Son olarak da olay yöneticisinde gerçek bir pikselden ekran görüntüsüyle neler göründüğünü, nasıl raporlar size sunduğunu göstermiş oldum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hemen beğen butonunun yanında bir de teşekkür butonu var. O kadar hoşunuza gittiyse teşekkür butonuna da tıklayabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.